Merhaba, bugün biraz kaygıdan bahsedelim istiyorum. Küçük çocuklarda, büyük çocuklarda yaşları büyüdükçe, yaşlarına göre deneyimlerle karşılaştıkça aslında sık sık kaygılanıyorlar. Küçük çocuklar odasında tek başına kalmaktan korkuyor, tuvalete yalnız gitmekten korkuyor, annesinden ayrılmaktan belki kaygılanıyor oluyor. Büyük çocuklar sınava girmekten, yeni bir ortama girmekten, birileriyle tanışmaktan, merhaba demekten kaygılanıyor oluyorlar. Bu durumda aileler de çok telaşa kapılıyor ve nasıl destek olacakları konusunda kafaları karışıyor. Ben küçük bir ipucu vermek isterim size. Şimdi büyümenin getirdiği bir durum olarak farklı deneyimlerle karşılaştıkça çocuklar kaygılanacaklar aslında. Bu çok çok normal. Biz eğer ebeveyn olarak onları kaygıdan alıkoyalım, aman kaygılanmasınlar gibi bir tutum içindeysek içsel olarak da onları sadece yeni deneyimlerden alıkoymuş oluruz. Dolayısıyla aslında işte odanı yalnız gitmekten korkuyorsun. Böyle kalbin küt küt atıyor, bir şey çıkacak diye orada korkuyorsun ama bir yanı biliyor aslında bir şey de çıkmayacak. Ev güvenli, bunu konuştunuz pek çok kez. Dolayısıyla böyle hissetmek okey, böyle hissetmekte bir sorun yok diye aslında o kaygıya bedeni tanıtmak ve o kaygılı bedenle çocuğun okey olmasını, buna alışmasını ve buraya bir tolerans penceresi açabilmesini hedefliyoruz biz. Bir tane de böyle bir küçük bir örnek vermek isterim. Şimdi sanatçıları, oyuncuları çok dinliyor oluyorum. Mesela ilk çekimlerini anlatıyorlar. İşte çok ünlü bir oyuncuyla denk gelmelerinden bahsediyorlar ve o kadar büyük bir kaygı, elim titriyordu, kalbim güm güm atıyordu ama oradalar. Yani bu beden haline rağmen orada durmaya devam ediyorlar ve bu kaygıyla kalmaya ve buna alışmaya başlıyor oluyorlar. Şimdi bu demek değil ki çocuklarınızı bu duruma hiç desteksiz maruz bırakın. Bu noktada asla değilim. Ama böyle bir küçük hayat olayları, deneyimlerle beraber okey, yani böyle hissetmek okey. Şimdi işte yabancı bir ortama gireceğiz. Böyle hissetmek okey. Bazen böyle hissederiz diye o kaygıyı bedenimizde hissetmeye izin vermek uygun bir tutum olacaktır. Onları böyle bir hemen çekip kurtarmaktansa. Bu videolarım tedavi amaçlı değildir. Çok sıkıntılı olan çocuklar için, ciddi kaygıları olan çocuklar için psikoloğa, psikiyatriste danışmak uygun olacaktır. Ben genel toplum davranışlarıyla ilgili bir bilinçlendirme olsun diye bu videoları yapıyor oluyorum. Dolayısıyla o çocuğunuzun kaygısının ne derece şiddetli olduğunu ayırt edin. Hani buna da özen gösterin isterim. Görüşürüz.